Sayın Türk Eczacıları Birliği Heyeti Başkanı ve üyeleri, güzel İzmir'de bizleri ağırlayan İzmir Eczacı Odası Başkanı ve yöneticileri, değerli meslektaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Genelde bu kürsüde konuşanları yıllardır dinlediğiniz ve gayet iyi bildiğiniz için kim bu adam diye şaşırmamanız adına kendimi tanıtmak istiyorum. 2005 Marmara Eczacılık Fakültesi mezunu, İstanbul Eczacı Odası Denetleme Kurulu üyesiyim ve İstanbul Eczacı Odası kadrolarının eşim Burcu Özuğur'dan sonra en genç temsilcisiyim. Yıllarını mesleki örgütlülüğe adamış büyüklerim olarak benim sizlerden bir ricam var. Eczacılığın bambaşka bir anlam kazandığı, geleceğin eczacılığını bambaşka boyutlara taşındığı bir dünyada lütfen artık daha fazla meslektaşımın bu toplantılara katılmasını ve bu kürsülerde söz almasını sağlayın. Her ne kadar sayılarını, yetersizliklerini, kontenjan fazlalıklarını eleştirsek de bunca eczacılık fakültesinde okuyan binlerce öğrencinin potansiyelini göz ardı etmememiz gerekiyor. Bizler göz ardı edilen o gençlerin yaratıcılığını, cesaretini ve sorumluluk duygusunu bugün 3. yılını geride bıraktığımız Gezi direnişinde çok iyi gördük. Tüm o gençlere, Ali İsmail'lere ve bize yaşattıkları umuda selam olsun. Biz İstanbul Eczacı Odası olarak ilimizdeki 8 Eczacılık Fakültesi ve 3000 öğrencinin potansiyelini değerlendirmek adına projeler yürütüyoruz. Meslek örgütü olarak gençlerle ve gençlerin birbirleriyle olan ilişkilerini güçlendirmek amacıyla gençlik projemizi geliştirdik ve hayata geçirdik. Aynen Türk Eczacıları Birliği'ndeki delege sistemini ama daha adaletli olanını Gençlik Meclisi projemizde hayata geçirdik. 8 fakültede yaptığımız seçimler neticesinde belirlenen 28 genç delegemizle çalışmaya başladık. Sevgili meslektaşlarım, burada çok önemli bir nokta var. Meslek örgütü seçimlerimizde ne yazık ki katılım oranı %30'ları geçmez iken bizim eczacılık fakültelerinde gerçekleştirdiğimiz delege seçimlerinde ilk kez yapılan bir uygulama olmasına rağmen %70'ler civarında bir katılım oranı elde ettik. Bu katılım oranı gençlerin mesleğine ve meslek örgütlerine olan ilgisinin en somut göstergesidir. Önemli olan bu ilginin bu toplantılara ve bu kürsülere taşınabilmesidir. Bu sorumluluğun gereği olarak bizler İstanbul Eczacı Odası'nın bir kararını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bundan sonraki tüm bölgeler arası toplantılarda ve tüm büyük kongrelerde kadrolarımızın en genç isimlerinin kürsü almasını bir gelenek haline getireceğiz.
Bugün sahip olduğu İstanbul Eczacı Odası genç kadrolarını temsilen kürsü alma hakkını bana devreden Sedat abiye özellikle teşekkür ediyorum. Ve İstanbul Eczacı Odası olarak bir ilkemizi sizlerle paylaşarak sözlerime son veriyorum. İyi ki gençler var, gençler varsa umut var.